Evet, Temmuz ayına girdik. Temmuz ayının en şanslı burçlarını merak ediyor musunuz? Bu ay hem kariyerde hem maddi alanlarda hem de ilişkilerde şanslı olacak olan burçlar. Kariyer alanında Satürn, Neptün retroları geçmişte kaçırdığınız fırsatları tekrar ayağınıza getirecek. Maddi alanlarda ani para girişleri söz konusu, belki miras yoluyla olabilir. Ev almak, ondan sonra yeni iş kurmak sizleri bekliyor. Uranüs'ün ikizlere geçmesiyle birlikte yeni aşklara da yelken açacaksınız ama öncesinde Satürn, Neptün retrolarıyla geçmiş ilişki bağlarınızı çözümleyeceksiniz. Sonrasında bu yaz büyük aşklara hazır mısınız? Aynı kendiniz gibi, aynı ruhunuz gibi olan ilişkilere çekileceksiniz. Kim bu burçlar derseniz biraz kalabalık listemiz. Koçlar, yengeçler, oğlaklar, başaklar, ikizler, kovalar ve akrepler. Sevgiyle gelsin diyorum. Hoşça kalın.